on dakikada en çok beş yüz metre yürüyebilen yaşlı bir teyze her otuz dakikada bir en az on dakika dinlenmektedir. Dikkat edersek on dakika yürüyecek beş yüz metre. Sonra yine yürüyecek, yine yürüyecek ama otuz dakikada ne yapacak? Bir on dakika en az dinlenmesi gerekecekmiş. Peki ne istiyor soru benden? Bu yaşlı teyze iki buçuk saatlik bir yürüyüşünde en fazla kaç kilometre yürümüş olabilir demiş ve başlayalım olayımıza. Şimdi arkadaşlar ne yapacak o zaman? Şöyle yapalım. İlk otuz dakikayı yürütelim biz bu teyzeyi. Hiç durmadan kaç metre? on dakikada beş yüz metre yürüyorsa otuz dakikada bin beş yüz metre yürüyebilecektir. Sonra bir on dakika dinlenmesi gerekecek. Peki on dakikada dinlendirdim bunu, yani sıfır metre yol aldı. Daha sonra devam ettim arkadaşlar. Bir otuz dakika daha yürüttüm. Bu otuz dakikada da bin beş yüz metreyi ne yapacaktır teyzemiz? Yürüyecektir. Şimdi iki buçuk saat demişti bana. bir saat altmış dakika olduğuna göre iki saat yüz yirmi, burası benim için toplamda yüz elli dakika olacaktır deyip olaya devam edelim. Peki ne yaptı bu buradaki otuz dakikayı yürüyünce bir on dakika daha dinlenmesi gerekecek ve sıfır metre yol almış olacak. Dikkat edersek şu an şu toplam kaç oldu? otuz, altmış, yetmiş, seksen dakika oldu. Ben yüz elliye doğru gideceğim. Peki devam ediyorum. Ne yapalım? Bir otuz dakika daha yürütebilirim galiba teyzemizi. Ve bu durumda da getireceğiz bin beş yüz metre yol aldıracağız teyzemize. Şu an yüz on yaptı. yüz on yaptı ya, bir on dakika daha dinlendirelim arkadaşlar teyzeyi. on dakika dinlendiği zaman teyze ne yapacaktır? Hiç yol alamayacaktır. Şimdi ne oldu galiba şuradaki toplam? Şöyle yapalım. Dikkat ettik. otuz, kırk, otuz da burada yetmiş, seksen, otuzu ekleyince kaç yapacak? yüz on, yüz yirmi dakika. Hı, ne yapabilirim? yüz elli dakika demişti. O zaman ben bu teyzeyi bir otuz dakika daha yürütüp getireyim. Bir bin beş yüz metre daha yol aldırayım. Ha, ne olacak? Dinlenmesine gerek kalmayacak çünkü süre bitti. Artık istediği kadar dinlensin teyze. Ne kadar yol almış oldu? bir, iki, üç, dört tane bin beş yüz. Çarparsam dört ile bin beş yüzü altı bin metre yol yapmış olacak. Yani bu da altı kilometre yola bedel olacaktır deyip olayı kapatalım. Şimdi yine değişik bir soruyla devam edelim. Bir adam doğrusal bir yol boyunca sekiz adım ileri üç adım geri atarak ilerliyor. Şimdi arkadaşlar burada anlamanız gereken şey aslında attığı ilk sekiz adımı ne yapıyor bu arkadaşım? İleri, daha sonra sekizinci adımdan sonraki üç adımı geri atarak ilerliyormuş. yüz elli adım attığında kaç adım ilerlemiş olur? Şimdi dikkat edersek toplamda şurada on bir adım var galiba. Bu on bir adımda ne yapıyor? sekiz ileri üç geri attığına göre beş adım ilerliyor diyelim. Şöyle yazalım bunu.
Daha sonra arkadaşlar yüz ellide on birin kaç katı var bunu bulacaksınız. Hemen getirelim şöyle yüz elliyi on bire bölelim istiyorum hızlıca. Ne kadar vardır? Bir kere vardır galiba. Şöyle on biri çıkardım. Şurada kırk kaldı. Dikkat edersek şuradan da bir üç gelecektir. Ee, otuz üç dedim. Kaldı şöyle yedi galiba bana. Bu şu demek abi. Şu hareketi on üç kere yapıyor ve geriye yedi adım kalıyor diyelim. Şöyle onu da yazalım şuraya. Bundan sonra hemen işleme başlayalım. Dikkat. Şimdi arkadaşlar on üç kere yapıyorsa bu hareketi ne yapacaktır? beş ilerleyecektir. Yani bir kere kafadan on üç çarpı beş ilerleyecektir. Geriye kalan şu yedi adım sıkıntı oluyor. Dikkat edersek bu kadar ilerledi artı. Ne yapıyordu? İlk sekiz adımı ileriye atıyordu değil mi? O zaman bu yedi adımın yedisi de ileri olacaktır ve buradan da bir yedi ilerleyecektir diyelim. E, noktayı koyalım. Bundan sonrası dört işlem. on üç ile beşi çarparsam altmış beş oldu. Artı dikkat edersek kalan yedi adımın yedisi de ileri olacaktı diyelim. Ve buradan da bu adımın yüz elli adımda yetmiş iki adım ilerleyeceğini bulup soruyu bitirelim. Karışık bir soru daha. Babanın üç adımda aldığı yolu oğlu yedi adımda almaktadır demiş sorumuz. Baba ile oğlu aynı noktadan başlayıp aynı yönde kaç adım atıyorlar? yirmi beş adım attıklarında aralarındaki uzaklık on iki metre oluyor imiş. Buna göre babanın bir adımı kaç metredir? Şimdi arkadaşlar ne var benim için? Baba ve oğlu var. Şöyle babası ve oğlu gibi düşünelim. Babanın üç adımda aldığı yolu oğlu yedi adımda alıyorsa babanın bir adımı, dikkat soru bana metre olarak sormuş, yedi x metre ise oğlun bir adımı üç x metre olacaktır. Ve bir adımda, bir adımda aralarındaki farka dikkat edelim. Bir adımda aralarında dört x metrelik bir fark oluşacaktır diyelim şöyle. dört x metrelik fark oluşuyor. Bunu çok net görün öncelikle ve soruya devam edeyim. Kaç adım atıyorlarmış aynı noktadan? yirmi beş adım. yirmi beş adımda yirmi beş çarpı dört x metre fark olacaktır aralarında ve bu da kaça eşitmiş? on iki metreye eşitmiş. Hı, buradan yüz x eşittir on iki ise x benim karşıma ne olarak gelecektir? on iki bölü yüz metre olarak gelecektir. Peki babanın bir adımı kaç metre olur bu durumda? Dikkat edersek yedi x demiştik. Getirip şunu ve şunu yedi ile çarparsam seksen dört bölü yüz metre olacaktır babanın bir adımı. Yani bu da sıfır virgül seksen dörde eşittir deyip devam edelim. Evet arkadaşlar, hareket problemleriyle karşınızdayım. Şimdi ilk sorumuz da A kentinden B kentine giden bir aracın her saatin sonunda B kentine olan uzaklığı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Dikkat edersek bu aracın birinci saatin sonunda üç yüz yirmi kilometre yolu kalıyor ve dördüncü saatin sonunda yolculuğunu bitiriyor. Peki ne diyor bana? Bu aracın B kentine varıncaya kadar geçen sürede ortalama hızı saate doksan beş kilometre olduğuna göre ne istiyor benden? Birinci saatteki ortalama hızı saatte kaç kilometredir bunu istiyor.
Şimdi öncelikle arkadaşlar aracın ortalama hızı nasıl bulunuyordu? Tabii ki şöyle bir formülü vardı bizim için, hemen hatırlatalım. Aracın aldığı toplam yol bölü toplam zaman diyeceğim. Şuna dikkat edelim arkadaşlar. Bu aracın almış olduğu toplam yol. Şimdi birinci saatteki ortalama hızı x kilometre bölü saat olsun ve burada bir saat hareket ettiği için x kilometre yol alacaktır. Şurada ise dikkat edersek üç yüz yirmi kilometre daha yol yapmış olacaktır. Yani benim için toplam yol üç yüz yirmi artı x'e eşittir diyelim. Bölü toplam zaman dikkat edersek dört saatte yolculuğunu bitirmiş ve bu ortalama hızımıza yani doksan beşe eşit olacak imiş. Bundan sonrası dört işlem. Hemen şöyle içler dışlar çarpımını yapalım. doksan beş ile dördü çarpınca dört kere beş yirmi diyelim. Elde var iki. üç yüz altmış iki de elde vardı. Şöyle üç yüz seksen olacaktır. Bu da üç yüz yirmi artı x'e eşittir. Ve x değeri buradan benim karşıma altmış olarak çıkacaktır. Yani aracın ilk saatteki hızı altmış kilometre imiş deyip bunu kapatıyorum. Çok takıldığınız bir soru tipini daha aldım. üç yüz altmış metrelik bir koşuda birinci gelen atlet koşuyu ikinciden yirmi metre ve üçüncüden otuz yedi metre önde bitirmiştir. Buna göre ikinci gelen atlet koşucu, koşuyu üçüncüden kaç metre önde bitirecektir? Şimdi arkadaşlar bu soruda dikkat etmenizi istediğim nokta şu. Bunlar ne yapıyorlar abi? Koşuyorlar ama haybiye koşuyorlar. Aslında benim için birinci, ikinci ve üçüncü en başından beri belli. Getirelim birinci atlet, ikinci ve üçüncü atlet şöyle olsun. Şurası benim için pist olsun gibi düşünüyorum. Kaç metre imiş pistimiz? üç yüz altmış metre imiş. Peki ne diyor? Birinci atlet ikinciden yirmi metre önde bitirdi yarışı. Yani şurası yirmi metre olacak. Ve daha sonra arkadaşlar üçüncüden otuz yedi metre önde bitirdiğine göre şuradaki uzunlukta on yedi metre olacaktır. Peki ne soruyor bana? İkinci gelen atlet koşuyu üçüncüden kaç metre önde bitirir? Yani ikinci buraya geldiği zaman üçüncü şurada bir yerde olacaktır. Şu aradaki x kaçtır? Bunu soruyor bana. Şimdi bu atletler sabit hızla koşuyorlar. Şuna dikkat edelim. Ne oldu benim için? Aslında şöyle yapalım isterseniz. E, şuraya kadar olan uzunluk benim için nedir? üç yüz kırk metredir galiba. Dikkat edersek ikinci atlet üçüncüye kaç metrede? üç yüz kırk metrede ne kadar fark atıyor? Aslında şu üç yüz kırkı izninizle şuradan silip aşağıya yazmak istiyorum. Getirelim. Hemen olayımıza devam edelim. İkinci üçüncüye üç yüz kırk metre pistte ne kadar fark atmış oldu? Dikkat edersek on yedi metre fark atıyor galiba. Peki ne istiyorum ben? İkinci, üçüncüden kaç metre önde bitirecek yarışı?
Peki ikinci pistin tamamı yani üç yüz altmış metrede ne yapacak abi? X metre fark atacak gibi düşünüyorum. Bundan sonrası doğru orantı oldu. Dikkat edersek arkadaşlar içler dışlar yapınca x'i bulacağız. Buradan üç yüz kırk çarpı x dediğimiz ifade bizim için üç yüz altmış çarpı kaça? on yediye eşit olmalı. Ve getirelim şuradaki üç yüz kırkı alt tarafa biz bölü olarak gönderelim. Daha sonra şuradan bir sıfır şuradan bir sıfır gitsin. on yedi ve otuz dört sadeleşince iki kalacaktır. X dediğimiz bizim için ifade otuz altı bölü ikiden on sekiz metre olarak çıkacaktır deyip soruyu yine bitiriyorum. Şimdi arkadaşlar değişik bir soru. Bir komando ne yapıyormuş arkadaşım? yirmi yedi metre yüksekliğindeki bir hedefe halatla tırmanıyormuş. Komando halata her üç metre tırmandıktan sonra dinlenmek için duruyor ve iki metre ne yapıyormuş? Aşağıya kayıyormuş. Yani üç metre tırmanıp iki metre kayınca aslında bir metre ilerlemiş olacak. Komando hedefe ulaştığında toplam kaç metre yol yapmış olur diye sormuşuz. Şimdi arkadaşım başlangıcı burası, bitişi burası gibi düşünelim. Yani hedefimiz burada galiba. Dikkat edersek bu komandomuz toplamda burası kaç metre? yirmi yedi metre olarak verilmiş bize. Şimdi devam ediyorum. üç metre şurası olsun mesela. Birincide ne yaptı? üç metre gitti. Ama ondan sonra dinlendi galiba üç metreden sonra ve kaydı iki metre. Yani bir metre ne yapmış oldu? Şöyle gösterelim. iki metre kayınca bir metre yükselmiş oldu galiba. Ha, dikkat. Aslında bu bir metre ilerlediğinde ne kadar e, yukarıya doğru çıktığında, tırmandığında diyelim, ilerlediğinde aslında gerçekte getiriyor arkadaşlar beş metre yol yapmış oluyor toplamda. Aşağı ve yukarı olarak düşünün diyorum ve olaya başlıyorum. Şimdi dikkat edersek hedef yirmi yedi metre değil mi? Aslında benim için şu başlangıçta çıktı üç metre var ya, çıkarın onu. Yani şurası yirmi dört metre olsun. Şuraya gelene kadar aslında ne kadar yol yapacak bunu bulalım. E, dikkat edersek yirmi dört kere yapacak galiba şu bir metreyi. Peki ne kadar ilerlemiş olacak? yirmi dört çarpı beş metre ilerlemiş olacak. Hı, ne yaptı buraya kadar? yüz yirmi metre yol yapmış oldu galiba bizim için bu komandomuz. Devam. Dikkat. yirmi dörtten sonra ne yaptı arkadaşım? Hedefe üç metre çıkınca zaten ulaştı. Bundan sonra artık dinlenmesine gerek yok. Yani kaymasına gerek yok. Ha, ne olacaktır? Artı üç metre daha ilerlemiş olacaktır diyelim ve dikkat edersek toplam yapmış olduğu yol buradan yüz yirmi üç olarak çıkacaktır deyip bitirelim. Bir kum saati. Üstü tamamen boşken ters çevrildiğinde üst kısımda kalan kumun tamamı iki buçuk saatte alt kısma doluyor imiş demiş sorumuz bize.
Bu kum saati üstü tamamen boşken ters çevriliyor. Şimdi arkadaşlar dikkat, öncelikle getirelim. Biz bu kum saati iki buçuk saat kaç dakika yapacak bizim için? yüz elli dakika yapacaktır. Çünkü dikkat edersek burada dakika vermiş. Ha, o zaman aslında bunun içindeki kum şöyle getirelim. yüz elli dakikada tamamen boşaldığına göre yüz elli V imiş gibi düşünelim. Peki sorumuz bize ne diyor? Bu kum saati üstü tamamen boşken ters çevriliyor. Peki ters çevrildikten dikkat eder isek kaç dakika? kırk beş dakika bu şekilde gidecekmiş galiba. Şimdi ters çevirince kırk beş dakika sonra ne olacaktır arkadaşlar? Getirip düşünüyorum. Şöyle olacaktır. Artık alt tarafta kırk beş dakikada kırk beş V'lik kısım dolacaktır. Ve üst tarafta da ne kadar kum kaldı? kırk beşe gittiğine göre yüz beşlik kum kaldı gibi düşünün. Peki devam ettik. kırk beş dakika sonra ne oluyormuş abi? Bir kere daha ters çevrilen bu saat. Hmm, yani getiriyormuşum ben bu saati. Bir kere daha ters çeviriyormuşum. Ne oluyormuş abi yani? Artık yukarısı yüz beş ya. Artık aşağısı yüz beş oldu galiba. Şöyle düşünebilirim. Ha, on beş dakika sonra da tıkanacakmış tamamen. Şimdi getirdik abi. E, yüz beş, yüz beş, on beş dakikada ne olacaktır buna? on beş daha dolacaktır. Yani burada yüz yirmi V'lik kum kalacaktır gibi düşünüyorum. Yukarıda ise arkadaşım kırk beşti. on beş dakika sonra ne oldu? on beşi boşaldığına göre burada otuz V'lik kum kalmış oldu galiba. Peki son durumda iki kısımda kalan kum miktarlarının oranı dikkat edersek otuzun yüz yirmiye oranı olacaktır. Ve buradan da sorumuzun cevabı bir bölü dörde eşit olacaktır deyip kapattım. Sabit hızlarla ilerleyen uzaktan kumandalı A ve B araçları yüz seksen metrelik bir parkurda düzenlenen yarışa aynı anda başlıyor. A aracı seksen metre ilerlediğinde B aracı A aracının bir saniye önce bulunduğu noktada oluyor imiş. Yani dikkat edersek arkadaşlar A'nın bir saniye önceki yerinde olduğuna göre B, tabii ki A'nın hızı daha fazladır. Önce bir şunu görelim ve devam edelim. Ne vermiş sorumuz bize? A aracı bu yarışı dokuz saniyede bitirdiğine göre, peki arkadaşlar A aracı dokuz saniyede bitiriyor ise ben getirip A aracının hızını bulabilirim galiba. Toplam neydi parkurum? yüz seksen metre. Getirelim şöyle yüz seksen. Kaç saniyede bitirdi? dokuz saniyede. Böyle dokuz yaptığımız zaman A'nın hızı tabii ki saniyede yirmi metre olarak bulunacaktır arkadaşlar. Devam. Peki ne oldu bana? Kaç saniye sonra seksen metre ilerlediğinde? seksen metre demek arkadaşım dikkat et, A aracı seksen metreyi Kaç saniyede alacaktır? Hızı yirmi olduğuna göre dört saniyede. Peki B aracı A'nın bulunduğu, yani dört çarpı V B aslında benim için üç çarpı V A'ya eşit olacaktır. Çünkü onun bir saniye önceki yerinde bulunuyormuş. B aracı da karışık bir cümle biliyorum ama bundan sonrası kolay. Dikkat edersek yirmi yerine yazıyorum ben ve buradan altmış dört tane V B olduğuna göre B'nin hızı saniyede on beş metre oluyor. Peki B yarışı kaç saniyede bitirir? Kaç saniyede bitirecek? Getirelim, toplam yolu biliyorum değil mi arkadaşım? Parkurum yüz seksen metre idi ve saniyede on beş metre yol alıyor benim için B aracı. Bundan sonrası dört işlem. Dikkat! Her tarafı ne yapalım? Getirelim şöyle on beşe bölelim yüz sekseni. Buradan karşımıza isterseniz önce beşe bölelim, otuz altıyı ve üçü göstereyim. Sonra otuz altı bölü üçten on iki saniyede bu yarışın tamamını bitirecektir deyip olayı kapatayım. Şekildeki A B C dik üçgeninin A köşesinde bulunan iki hareketliden biri B'ye doğru saatte kaçla gidiyormuş arkadaşlar? üç V metre sabit. Öteki C'ye doğru saatte yedi V metre sabit hızla aynı anda harekete başlıyorlar ve ilk kez B C üzerindeki D noktasında karşılaşıyorlar. Yani karşılaştıkları nokta şurası olacak iyiymiş. Şimdi dikkat edersek bu aracın aldığı yol benim için ne olacaktır? Şöyle olacaktır ve dikkat edersek diğer aracımızın almış olduğu yol ise A'dan başlayıp ne yapacak abi? Getireceğiz şöyle D'ye. Şimdi aynı sürede birinin hızı üç, birinin hızı yedi olduğuna göre atıyorum bu arkadaşın aldığı toplam yol üç x ise kendisiyle orantılı olarak verdim. Şuradaki yeşil yolun tamamı bana yedi x olacaktır. Peki devam. Ne vermiş bana? B D uzunluğunu seksen metre vermiş. Sonra A C galiba şöyle yapalım. Şuraya on iki K diyecek olur isem B C şuradaki arkadaşım beş K olacaktır. Ha, beş on iki olduğuna göre hipotenüsümüz, hipotenüsümüz de on üç K olarak karşımıza çıksın. Peki bitirelim. Bundan sonra A B uzunluğu kaç metredir? Neyi sordu bana? A B'yi. Yani sorumuz neyi soruyor? Dikkat edersek üç x neye eşittir? Bunu istiyor bizden. Haydi bakalım devam. Şimdi arkadaşlar önce burada getirelim, bence K cinsinden yazalım biz bu olayı. Dikkat edersek mavi yol ne olacak? beş K artı seksen olacaktır mavi yol bizim için. E peki bu neye eşit oldu? üç x'e. Devam ettim. Ne oldu benim için? Getirdim şöyle. on iki K buradan gittim. Şuraya kadar on üç K, aslında şuraya kadar on üç K olacaktı. Yani toplamda yirmi beş K gitmiş olalım isterseniz. Ama eksi kaç yapmamız gerekecek? seksen ve bu da kaça? yedi x'e eşit olacaktır. Peki sorumuz bizden ne istiyor? Şunu hemen şuradan bir silelim. Aslında bu ikisinin birbirine oranlayacak olursam arkadaşlar ben buradan çok net K değerini bulacağım. Peki x'ler yok olsun. Devam. İçler dışlar yapacak olur isem ne oldu? yedi kere beşten otuz beş K.
Artı yedi kere sekiz ne yapacak? elli altı, yani beş yüz altmış olacaktır. Bu da eşittir. üç kere yirmi beş ne yapar? yetmiş beş K yapar bizim için arkadaşlar. Ve eksi iki yüz kırk olacak galiba. Gönder hemen iki yüz kırkı buraya. Eklediğim zaman beş yüz altmışa iki yüz kırkı ne yaptı? altı yüz sekiz yüz yaptı yanlış değilsem, eşittir. Buradaki otuz beş K diğer tarafa eksi olarak geçecektir. yetmiş beşten otuz beşi çıkarınca buradan kırk K değerini bulacağım. Ve K benim için dikkat edersek hemen birer sıfır attım. seksen bölü dörtten yirmiye eşit olacaktır. Peki soru benden neyi istemişti? A B yolunun uzunluğu kaç metredir? A B'ye üç x dedim ama vazgeçtim arkadaşlar. Aynı A B dikkat edersek bizim için neye de eşittir? beş K'ya da eşittir galiba. Ve K değeri yirmi olduğuna göre beş ile yirmiyi çarparsak bu yolun uzunluğu bizim için yüz metre olacaktır deyip kapatalım. Şekildeki O merkezli dairesel pistin çevresi dikkat edersek arkadaşlar iki yüz kırk kilometre olarak verilmiş. A ve B noktalarında bulunan iki aracın saatteki hızları sırasıyla yirmi beş ve V kilometre imiş. Bu iki araç belirtilen yönlerde harekete başladıktan yirmi üç saat sonra üçüncü kez, tekrar söylüyorum üçüncü kez karşılaştıklarına göre V kaçtır diye soruyor. Şimdi burada dikkat edersek aynı yönde hareket ediyor bu iki araç. Peki aynı yönde hareket ettiklerinde birbirlerine e, ulaşma, yakınlaşma, yaklaşma mesafeleri nasıl bulunuyordu benim için? Hızları farkı ile birbirlerini yakalayacaktır diyelim. Hangisi daha büyük? V daha büyük olduğuna göre aslında bunlar V eksi yirmi beş ile birbirlerini yakalayacaktır dedikten sonra olaya başlıyorum. Dikkat! Pistin tamamı iki yüz kırk olduğuna göre şuradaki uzunluk benim için ne olacaktır? kırk beş derecelik oldu diyelim. Getirelim şöyle iki yüz kırkın kırk beş bölü üç yüz altmışıdır dedikten sonra hemen sadeleştirmeleri yaptım. Şurada sekiz geldi galiba kırk beşi üç yüz altmışa bölünce ve iki yüz kırkı sekize bölünce otuz çıkacaktır karşıma. Yani şurası benim için otuz kilometre ve kalan kısım ise, yani şurası ise dikkat edersek bizim için iki yüz on kilometre olarak düşünülebilir. Şimdi B'nin A'yı ilk kez yakalayabilmesi için dikkat burayı kapatması, yani kaçı iki yüz onu kapatması gerekiyor gibi düşünmenizi istiyorum. Peki ikinci kez yakalayabilmesi için mesela arkadaşlar A ve B şurada bir yerde yakalanmış olsunlar birbirine. Kim kimi B A'yı yakalayacak değil mi? İkinci kez yakalayabilmesi için bütün pisti dönmesi gerekecektir. Yani bir iki yüz kırk kilometre yol yapması gerekecektir. Üçüncüsü için yine iki yüz kırk. Bu tarz sorularda sadece ilkte olay değişir. Peki getireceğim ben bunu neye böleceğim arkadaşlar?
Tabii ki bu yol oldu benim için. Kaç saat sonra yakalamış? yirmi üç. Getirip bunu zamana böldüğüm zaman yol bölü zaman bana hızı verecekti. Hızımız ise v eksi yirmi beş demiştik. Bundan sonrası dört işlem deyip devam edelim. Şimdi yukarıyı topladığım zaman şöyle iki yüz kırk, iki yüz on daha galiba dört yüz elli, dört yüz elliye bir iki yüz kırk eklersem altı yüz doksan olacaktır. Ve buradan v eksi yirmi beş değeri benim için altı yüz doksanı yirmi üçe böleceğim. Şunları böldüğümüz zaman hemen üçü görün şurada arkadaşlar. Kaça eşit olacaktır? otuza ve V buradan bizim için elli beşe eşit çıkacaktır deyip sorumu bitiriyorum. A ve B kentleri arasındaki yolun dikkat edersek arkadaşım iki bölü beşinde ne yapılıyormuş? Onarım yapılıyormuş. Yolun düzgün kısmında saatte V kilometre hızla giden bir araç onarım olan kısımda ise hızını azaltıyor ve ne yapıyormuş? iki V bölü beş. Peki bu yolculuğu ne yapmış A ile B arasında toplam sekiz saatte tamamladığına göre yolun onarım yapılan kısmını kaç saatte gitmiştir gibi bir sorumuz var. Şimdi arkadaşlar hemen getiriyorum, şöyle bir A B yolu çiziyorum. Yolun iki bölü beşi dediğine göre ben bu A ve B arasındaki yolu izninizle getirip beş x seçmek istiyorum. Peki bunun onarım yapılan kısmı şöyle onarım diyelim. Şuraya da düzgün kısmı diyelim. Onarım yapılan kısmı iki x, düzgün kısmı ise üç x olacaktır. Peki aracın dikkat edersek ne diyor arkadaşlar? Bu aracın hızını da getirelim. Şöyle düşünelim. Toplam kaç saatte tamamladı yolculuğu? sekiz saatte. Peki başlayayım abi. Onarım yapılan kısmı ne olacaktır? Şöyle iki x olacaktır. Ya izninizle ben bu aracın hızını da V yerine getirip beş V olarak alıyorum. Neredeki? Düzgün kısımdaki. O zaman onarım yapılan kısımdaki hızı bunun iki bölü beşi olacağına göre iki V olacaktır diyelim. Ve olayımıza devam edelim. Şöyle burası düzgün olsun. Burası onarım yapılan kısmı. Şimdi arkadaşlar onarım yapılan kısım iki x değil miydi benim için? Hmm. Toplam yol bölü toplam zaman iki x bölü iki V sürede alacaktır burayı. Artı düzgün kısımda ise artık ne kadar düzgün kısmı? üç x galiba. Burayı ise beş V hızla geçecek bu araç ve bu yolculuğu toplam sekiz saatte tamamlayacak. Peki soru bana neyi soruyor? Onarım yapılan kısmı, yani şöyle iki x bölü iki V kaça eşittir? Dikkat edersek buradan bu x bölü v'ye eşit olacaktır deyip dört işleme başlıyorum. İzninizle şunları sadeleştirdim ve getirip şunu beş ile çarpıp payda eşitledim. Şu arkadaşı hemen şuraya alayım. Ne oldu benim için? beş x oldu. Artı bir üç x geldi yan tarafından. Paydamızda ise beş v değeri var ve bu sekize eşit olarak verilmiş. Buradan arkadaşım sekiz x bölü beş v dediğim ifade sekiz ise dikkat x bölü v değeri benim karşıma kaç olarak çıkacaktır? beş olarak çıkacaktır diyelim. Zaten soru bana onarım yapılan kısım yani x bölü v'yi soruyordu. O da kaça? beşe eşit olacaktır deyip soruyu kapatayım.
Bir yarısı ince, diğer yarısı kalın olan yirmi metre uzunluğundaki bir ip her iki ucundan aynı anda yakılıyor. Şimdi dikkat edersek arkadaşlar yarısı kalın yarısı ince ise aslında şurası ve şurası benim için onar metre olacaktır. Şimdi ateşin ilerleme hızı ipin ince tarafında saniyede iki metre. O zaman arkadaşlar ne olacak benim için? İnce kısmı saniyede iki metre olduğuna göre yanacak. Şöyle yandı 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 yandı, tam şurada durayım. Kaç? iki metre saniyede on metre. O zaman beş saniye sonra tamamen yanmış olacak. Ha, ama bu arada burası da yanacak galiba. Dikkat! Neymiş? Kalın tarafında ise bir metre bir metre imiş. O zaman beş saniyede burası da ne olacak bana? Gelecek şöyle beş metre yanacaktır galiba. Peki bu beş metreyi de yazdıktan sonra şimdi geriye ne kaldı arkadaşım? Şöyle yapalım. Ateş hem burada hem burada ve şu arada da bir beş metre kaldı galiba. Ve tamamen kalında. Ha, şimdi bundan sonra ne kadar yanacak? Dikkat edersek iki tarafta da ateş var. Buradan da bir, buradan da bir metre metre ilerliyorlar saniyede. Yani artık bu iki ateş saniyede iki ilerleyecektir ve beş metreyi ne yapacaktır? Şöyle hemen değiştireyim. Yani bu bir geldiğinde şu da bir gelecek. Daha sonra bu bir geldiğinde bu da bir gelecek ve son olarak yarım gibi düşünebilirsiniz. beş bölü iki saniyede ne yapacaklardır? Yakacaklardır tamamını. Bundan sonrası çok kolay, çarpıyorum. iki kere beş on artı beşten on beş bölü iki saniye sonra bu ipin tamamı yanacaktı deyip noktayı koyuyorum.